Kolay gelsin.
Sağ ol. Bir şey mi istedin?
Kerim Bey İpek'i müştemilata çağırıyor.
Aa, İpek'in burada işi var, ben giderim.
Yalnız Kerim Bey İpek gelsin dedi. Yani o gitse daha iyi olur bence.
Tamam, ben giderim Emine abla.
Tamam, git bak bakalım ne gerekiyormuş o zaman.
İpek. Nereye gidiyorsun?
Kerim Bey müştemilata çağırmış Sultan Hanım. Sanırım yapılacak işler var.
Onlara hizmet edilmeyecek.
Ama Kerim Bey...
Ben ne diyorsam o yapılacak.
Aa, tamam Sultan Hanım.
Yemeklerini kendileri pişirsin. Müştemilata servis yapılmayacak. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı Sultan Hanım.
Şimdi git aynen böyle söyle. Emine, sen de hafif bir şeyler hazırla Handan'a götür. Selda doğru düzgün yemek yemiyordur. Hasta düşmesin.
Tamam Sultan Hanım. İpek hadi sen git. İpek. Bir sorun çıkmasın.
Merak etme Emine abla, bir şey olmaz.
Vallahi kıyametler kopacak.
Yavaş.
Yavaş annem, yavaş.
Oturacağım.
Ver yavrum, ver.
İyi misin?
Şunu da şöyle örtelim Kerim Bey. İyi misin annem?
İyiyim anne, sağ ol.
Hadi. Kerim Bey, ben içeriye geçiyorum. Bir şeye ihtiyacınız olursa seslenirsiniz.
Çok üzgünüm. Böyle bir şey yaşanmasını istemezdim. Annem adına senden özür dilerim.
Önemli değil. Hem ben anneni anlıyorum. Yani sonuçta beni tanımıyor. Benim kötü niyetli biri olduğumu düşünüyor. Çünkü bizim aşkımızı bilmiyor. Ama gör bak, zamanla onun da fikri değişecektir.
Sen dünyada gördüğüm en anlayışlı kadınsın. Ve benim yanımda olduğun için ben çok şanslı bir erkeğim. Sana yaşanan her şeyi unutturacağım. Ve seni dünyanın en mutlu kadını yapacağım Nesrin.
Kerim, karın olmamdan bahsettin. Yani daha önce hiç böyle bir şey söylememiştin.
Böyle olmasını istemezdim. Evet, şu an belki çok romantik bir an değil. Ama benimle evlenmeli ve hayatımın sonuna kadar karım olmanı istiyorum senden.
Seve seve olurum. Çünkü ben hayatımın sonuna kadar sadece seni seveceğim.
Şu anda seni yalnız bırakmayı hiç istemiyorum. Hep yanında olmak istiyorum. Ama epeydir şirkete gitmiyorum biliyorsun. Yapmam gereken önemli işler var. Biraz çalışma odasına geçip birkaç dosyayı inceleyeceğim. Sonra da şirkete geçeceğim. Tamam.
Sen git işine gücüne bak. Hem ben yalnız değilim ki. Annem burada biliyorsun. Daha fazla aksamasın işlerini hadi. Yani üstelik aynı çatı altında olmasak bile sonuçta aynı yerdeyiz.
Sen de güzelce dinlen. İşlerimi bitirdikten sonra hemen geri döneceğim.
Tamam.
Seni seviyorum.
Seni seviyorum.
Ay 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 Nesrin. Bu iş oldu. Vallahi billahi oldu. Kız adam sana resmen evlenme teklif etti. Ay Allah'ım inanamıyorum ya. Bir başlarda aslında pek inanmıyordum biliyor musun? Ay çok sevindim Nesrin, yemin ederim.
Anne, ya yavaş biraz.
Ay affedersin annem, gerçekten ben bir anda tutamadım kendimi. Çok heyecanlandım kız, ne yapayım Allah'ım ya Rabbim, şükürler olsun ya Rabbim. Allah'ım şükürler olsun sana ya Rabbim.
İyi oku üfle ha. Daha işimiz bitmedi.
Ama ne derlendin gene sen be?
Aman ne olacak? Görmüyor musun o bunak karı bizi buraya tıktı işte.
Sen ne sırıtıyorsun be orada? Ha? Niye kapıyı çalmadan giriyorsun içeri?
Kapı açıktı. Yani çalınmasını istiyorsanız kapatırdınız.
Ya kes sesini, cevap verme bana, asabımı bozma benim.
Bana bak, sen ne zevzeklik yapıyorsun be? Koparıveririm senin o diline. Sen gitsene mutfağa, git bize yemek bir şeyler hazırla. Çocuk bir sürü kan kaybetti. Hadi karnımız aç bizim. Hadi hadi.
Vallahi Sultan Hanım'ın kesin talimatı var. Müştemilata servis yapılmayacak dedi. Kendi işinizi kendiniz görecekmişsiniz.
Ya defol git. Defol bak, zaten canım yanıyor, uğraşamayacağım seninle ha. Ödetirim sana bana bir söylediklerinin hepsini.
Yürü sinsi. Hadi.
Ezik.
Sinsi.
Bir sünepe ya. Bu yaşlı buna gününü göstereceğim ben anne bak. Yemin ediyorum sana bu eve adımını bile atamayacak. Onu memleketine postalayacağım. Oğluyla konuşmasına bile engel olacağım, görürsün.
Annem dur, heyecanlanma, yapma yavrum, dikişlerine bir şey olacak. Sen şimdiye kadar nesin? Şimdiye kadar ne istedin de yapmadın? Söyle bana. Hepsini yaptın. Bunu da yaparsın kızım. Sen akıllı kızsın maşallah.
Hepsi. Hepsi bu evden defolup gidecek. Bu ev artık bizim. Hem sen de alışsan iyi olur. Git bak bakalım şu odanın dizaynına falan. Dergi mergi al kendine ha.
<laughs> Değil mi? <laughs> Kız Kerim Bey herkesin önünde söyledi seninle evlenmek istediğini. Ne çocukları ne de anası. Gıkını bile çıkaramaz vallahi. <laughs> Ah bizim sırtımız sağlam kızım, sağlam. Hiçbir şey olmaz bize artık. Gideyim şu Mehmet'e de ben iki lokma yemek şey yapsın bana. Alsın da güzel bir sofra hazırlayalım, yemek yiyelim ha. Takıldık kaldık çünkü buraya.
Merak etme anne. Az kaldı.